Yani evet, divan başkanlığı siz çok daha iyi bilirsiniz, bir tarafsızlığı temsil eder. Ama İmamoğlu yani taraf olduğu bilinen bir isim.
Şimdi tabii çok ciddi bir değerlendirme istiyorsun muhtemelen ama bir anekdotla ben hadiseyi biraz daha farklı bir yere çekeyim.
Tabii nasıl isterseniz.
Divan başkanlığı her zaman tarafsız olmak demek değildir. Siyaset tarihimizde bir enteresan örnekler vardır. Rahmetli Mustafa Taşar, e, o dönemde Cumhurbaşkanlığına çıkan rahmetli Özal, İstanbul İl Başkanlığı'na da karısı Semra Özal Hanım'ı getirmek istedi. Ya da Semra Özal Hanım öyle isteyince ona evet demek zorunda kaldı. Fakat e, teşkilatta tabii şeyin seçilmemesi yönünde, ya nereden çıktı böyle bir, ya Cumhurbaşkanının karısı il başkanı mı olur kardeşim falan düşüncelerinin çok e, güçlü olduğunu da görünce bu tip siyasi konularda, yani kongreler, şeyler falan konusunda gerçekten çok usta bir deneyim birikimi yüksek olan rahmetli Mustafa Taşar'ı görevlendirdi. Görevlendirmiş. Ben de olayın <coughs> içerisinde değilim. Daha sonra dinledim. Ve Mustafa Taşar birinci ilk kongrede Mustafa Taşar bakıyor ki şeyin seçilme şansı yok. Ondan sonra kongreyi dağıtıyor, iptal ediyor. Sonra hatta otellerde bir otelde onunla ilgili gazeteciler sordular, dediler ki bu kongreyi niye dağıttınız, niye şey yaptınız falan. Ondan sonra Schwarzkopf vardı o, o dönemde çöl harekatını yürüten, ona çöl ayısı diyorlardı. Şeyin, Amerikalıların şeyi General Schwarzkopf. Ben de dedi, kendi ifadesidir bu rahmetlinin. O dedi Schwarzkopf dedi, çöl ayısı, ben de dedi otel ayısıyım dedi. Yani otelde yapılan bir <laughs> kongre şeyi ben yönetirim falan ama orada söylediği tarihi bir cümle var. Türk siyasetinde enteresan, çok üzerinde durulmamıştır ama siyaset, benim açımdan siyaset tanımlayan önemli şeylerden biri oldu o. Dedi ki, kardeşim dedi, ben dedi buraya dedi kongreyi yönetmek için, kongreyi adil bir şekilde yönetmek için gelmedim dedi. Ben buraya dedi Semra Özal Hanım'ı dedi başka il başkanı seçtirmek için geldim dedi. <laughs> Yani onun için kongre başkanı oldum dedi. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet.
<laughs> Yani bu
Yani tarihte bile görülen bir örnek aslında. Her zaman tarafsızlığı yansıtmıyor.
bu bu anekdot bu anekdotu şunun için anlattım. Yani o ön yargı şey başka e, kongre başkanı olan tarafsız olur tamamen ve iki tarafa da tarafsız yaklaşmak zorundadır falan.
Hı hı.
Böyle bir şey yok tabii. Ama e, şimdi senin <laughs> soruna gelirsek bu e, Şeyin İstanbul İl Baş, İl Belediye Başkanı'nın kongre başkanı olarak yapılması kime yarar sorusunu soruyorsun sen.
Hı.
Bu soru en çok İmamoğlu'nun kendisine yarar. Bir kere. Neden? Şu ya da bu şekilde sonuç ne olursa olsun. Yani şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Sayın İmamoğlu eğer bu şekilde bana göre şeyin e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun ustaca manevrasıyla
Hı.
İl e, kongre başkanı yapılmamış olsaydı kongre sonuçları sonuçlarından zarar görebilecek bir şey durumla karşı karşıya kalabilirdi.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu değil, dikkat et.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu'nu da korumuş oldu o zaman.
Neden? Neden? İmamoğlu o durumda şu ya da bu şekilde bir taraf olarak kongre salonuna gelecekti.
Evet.
Anlatabildim mi? Taraf olarak gelecekti.
Belki konuşma yapacaktı.
Yani hayır, yapsın yapmasın onun pek bir önemi yok.
Hı hı.
Seçmen tabanında, Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerinin gözünde bir tarafı temsil edecekti. Ve orada temsil ettiği veya destek olduğu tarafın kaybetmesi durumunda da o, çünkü bu kongreler böyledir. Kaybeden tarafla ilgili veya kazanan tarafla ilgili fay hatları ortaya çıkar. Her ne kadar e, bizim siyasetçi arkadaşlar hep kongrelerden bütünleşerek çıkarız, bu salondan işte omuz omuza çıkacağız falan falan derlerse de büyük bir palavradır. Yani o kongrelerde her zaman daima bir ayrışma, bir şey yapma. Ya o kongreyi şöyle aldılar, böyle aldılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar, şöyle böyle falan diye bir tartışma ve çatışmayla kongrelerden çıkılır. Çünkü bir yarış vardır, bir kaybeden vardır, bir kazanan vardır. Kaybeden taraf genellikle küs, küskün bir tavırla çıkar oradan. Şimdi bu noktada Kılıçda, e, İmamoğlu kaybeden tarafta olmuş olsa idi ne olacaktı?
Hı hı.
O tarafın, yani kazanan taraf açısından belki aday olduğunda, yani İstanbul Belediye Başkanlığı'na aday yapıldığında oy verme noktasında sıkıntılar ortaya çıkabilecekti.
Hı hı. Hı hı.
Ya bize karşı mücadele etti bu, karşı grubu destekledi falan diye. Anlatabildim mi? Tam tersi, kazanan taraf, yani kazanan tarafı desteklemiş olsaydı bu kez kaybeden taraf açısından bir tartışma konusunun, tartışmanın merkezine oturacaktı. Şimdi en azından şeklen bağımsız, şeklen tarafsız, şeklen e, kongre başkanı olarak salona girecek. Hangi taraf kazanırsa kazansın, bütün seçmenlerin gözünde, yani İmamoğlu evet kongre başkanıydı, tarafsızdı. Dolayısıyla kim kazandıysa, kazanırsa kazansın, yarın İstanbul Belediye Başkanı adayı olduğunda bütün e, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin oyunu alabilecek, en azından eleştirilmeyecek bir aday olarak ortaya çıkar. Onun için burada önemli olan kimin kazanacağı, bu işten kimin kazanacağı sorusuydu. Bana göre bana göre İmamoğlu kazanıyor.
İmamoğlu. En çok İmamoğlu diyorsunuz.
Yani İmamoğlu'nun başkan olması ne Özgür Özel'e ne Kılıçdaroğlu'na artı bir şey getirmez.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim.
Evet, Kılıçdaroğlu, Ahat Bey dedi ki ustaca manevrasıyla böyle bir kararını verdi.
Bence zarif bir şey yaptı ama çok önemli bir şeyi konuşmadık. Kemal Bey'in ya doğru dürüst bir adam bulmak lazım başkanlık için. Bir tane esas bu.
Evet evet asıl asıl konuşmamız gereken şey oydu bence.
Birisi var ama daha ortalarda bulunmuyor dedi.
Evet evet evet.
Mevcudun hepsinin aslında çarp işareti yaptı. Hiçbirisi aslında yüz yıllık Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetecek nitelikte değil diye bir imada bulundu.
Hı hı.
Evet. Daha, da, Mehmet Bey daha önce söylediği şeyi hatırla.
O çok ilginç bir tespitti. Hmm.
Bir iş, iş, parti geleneklerine hakim, şey içerisinde kapasitesi yüksek olan birisini bulsam
Ha. Vereceğim dedi.
devrederim dedi. Yani böyle biri yok. Onun için de devredemiyorum. Yani mefhumu muhalifinden.
Yani belki bütün bunları bir